Merhaba arkadaşlar.
Hello.
Migros'tan onigiri aldık. Ve videolarda çok görüyordum. Denemek istedim. Bunu genelde büyük Migros'larda bulabilirsiniz.
5 mi? Neymiş ki?
Bu ne? Somon tiryaki.
Somon tereyağı.
Somon tiryakisi arkadaşlar. Bunları geri koyuyoruz.
Bunlar sonra.
Şimdi videolarda genelde gördüğüm kadarıyla böyle açılıyor diye biliyorum. Evet. Çok da güzel açtım yani.
Güzel açtı.
Dur bir saniye. Ay ne oluyor? Olmadı gibi oldu da bir an.
Oldu oldu.
Bir an olmadı.
Aynen yanlardan çektim mi? Süper.
Oo. <laughs>
Uhu.
Bir saniye. Şimdi böyle bir şey çıktı. Bu şekilde. İçinde de pilavı var.
Pirinç pilavı.
Hayatım öncelikle sen başlamak ister misin?
Önce benim prensesim.
Sen başla bir.
Ben mi?
<laughs>
<laughs> Test ediyorum yenilebilir bir şey mi diye.
Ye, ye. Afiyet olsun. Ye ye. <laughs>
Bayağı iyiymiş. Kuru yaprak ot, otun içerisinde pilav ya.
Ben daha önceki yediğimde mayonez vardı ve gayet güzel yani.
Yani nimet tabii de ağzım burnum buruştu ya. Vallahi hiç sevemedim ben bunu. <laughs> Yosun yenir mi ya?
Yosunun bir tadı yok bu arada. Yani şu görmüş olduğunuzun bir tadı yok.
Ya çok
Yani bildiğin bir poşet gibi bir şey yani.
yani gereksiz abartılan bir şey bu arada. Pirinç yani evde pirinç pilavı yapın.
Yani evet, yosun kokuyor bu arada.
Üstüne de illa bir yeşil bir şey istiyorsanız bir yaprak maprak atın.
Yalnız ben bunu biraz sevemedim.
Güzel değil zaten bu da. Alın size aynısı yani. Hiç gerek yok bunlar.
Buna ben tuz atsam, biber atsam, karabiber atsam.
Yanına bir de kuru fasulye falan yapsak. <laughs>
<laughs>
Sen içini yiyorsun hayatım. Yaprağını yemiyorsun ki. Ben de pilav yesem ben de yok.
Bir ye bakayım. Bir ye.
Ben daha bir şeyler geldi kalktı böyle.
<laughs>
Buralara böyle. <laughs> Vallahi bu kadar abartacak hiçbir şey yok ya. Almayın ya. Yani yosunla ne işiniz var?